Sizce ben çok param olduğu için mi sabah altıda dağ yürüyüşüne geliyorum?
Bana bazen YouTube'da ve diğer platformlarda böyle yazıyorlar. Çok param var geziyorsun, çok param var yürüyüşe gidiyorsun. Para olunca tabii gidilir. Arkadaşlar, Allah'ın dağına gitmek için neden paramız olmasına ihtiyacımız var? Ben anlayamadım. Gerçekten evinizden çıkıp yürüdüğünüzde buna hiç ihtiyacınız yok. Yürüyeceksiniz sadece. Elinize ekipman almanıza da gerek yok. Sadece yolu bilin ve kendinize güvenin. Güvenliğinizi öncelikli tutun. Bunun dışında yapabileceğiniz başka bir şey yok. Sadece yürümek. Böyle gezmek için neye ihtiyacınız var asıl biliyor musunuz? Paradan çok sağlığa ihtiyacınız var ve zamana ihtiyacınız var. Sağlığınız ve zamanınız varsa emin olun ki her yeri gezebilirsiniz. Rehber eşliğindeki yürüyüşlere katılmak için tabii ki ücret ödemeniz gerekiyor. Eğer doğada kazanacağın deneyimi gerçekten de önemsiyorsan bir ay başka bir şeye harcadığın parayı buna verebilirsin. Mesela kahve içmeyebilirsin dışarıda ya da o çok önemli cilt bakım ürününü almayabilirsin ya da zararlı alışkanlığına harcadığın paradan biraz kısabilirsin. Yani bazı insanların çok parası var geziyor diye düşündüğü kişiler de bir şeylerden kısarak deneyime, keşfe, bunlara parasını harcıyor ve gerçekten de mutlu. Burada da bunları paylaşıyor. Maalesef bazı insanlar da bundan rahatsız oluyor. Çok parası olduğu için gezdiğini düşünüyor. Ama emin olun ki hepimiz aynı çarkta dönüyoruz. Herkesin çok parası yok. Sadece öncelikleri farklı diyelim. Bugün üç yüz altmış derece Samsun'u yürüdük. Başka bir gezide görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.